18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 99. yıl dönümü nedeniyle Çanakkale Valiliği önünde yapılan törenlerde ilginç bir protesto olayı yaşandı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın tören alanına gelmesiyle birlikte protokol tribünü ayağa kalkarken Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekilleri Ali Sarıbaş ve Serdar Soydan Başbakan'a tepki göstermek için ayağa kalkmadılar. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili Ali Sarıbaş, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a o kadar yakındı ki yerinden kalkmadı ama Başbakan Erdoğan ona doğru uzanarak elini uzatınca kalkmak zorunda kaldı ve Başbakan Erdoğan'ın elini sıktı. Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili Serdar Soydan ise Başbakan Erdoğan ona doğru geldiğini görünce başını Başbakan Erdoğan'ın geldiği yönü tam aksine çevirerek ayağa kalkmayacağını ve bu tavrında kararlı olduğunu gösterince Başbakan Erdoğan da geri dönerek yerine oturmaya gitti.
Bütün okullar. Hazır ol. Bayrak plama. Al.
Çanakkale Deniz Zaferi'nin 99. yıl törenlerinde bizleri yalnız bırakmayan ve onu
Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekilleri Ali Sarıbaş ve Serdar Soydan'ın Başbakan'a tepkileri, Başbakan Erdoğan'ın törendeki konuşmasını bitirdikten sonra da yaşandı. Sarıbaş ve Soydan, Başbakan'ın şeref tribününe gelmesinde de ayağa kalkmadılar.
Söküp kırmayı bildin. Gökten geniş alnınla ne taptın ne eğildin. Dünya seni sehpaya çekerken gözü bağlı, mağlubu o gün gördü, cihan galip edalı. Bir taştı fakat benliğin en sonra.
Sarıbaş ve Soydan'ın bu tepkileri İsmail Özay'ın belediye başkanı olduğu dönemde Cumhurbaşkanı olan Turgut Özal'a aynı tepkiyi vermesi ve Cumhurbaşkanı Özal geldiğinde ayağa kalkmayarak elini sıkmamasını hatırlattı.